Bakma öyle bakma. Sen de tadını merak ediyorsun. Biliyorum. Bugün ne deniyoruz? Bugün tavuk ayağı deniyoruz. İnanabiliyor musun? Bunu annem benim için kaynattı. Çok e, eski dönemlerde bunları yiyorlarmış. Şimdi artık yiyemiyorlar. Neden yemiyorlar bilmiyorum. Ben doğmadan önce yiyorlarmış. Ben doğduktan sonra yememeye başlamışlar. Acaba neden? Ben ilk defa deneyeceğim. Tadını gerçekten çok merak ediyorum. Nasıl yiyeceğim bilmiyorum. Hadi o zaman hep birlikte yiyelim. Hiç umutlu değilim ama. Sizin için kendimi feda ediyorum. Ayağımız düştü. üç saniye kuralı. Oğlum sen doğmadan önce biz bu ayakları çok yiyorduk. Böyle bir şey var mı gerçekten? Eski zamanlarda yiyorlar mıydı yoksa halen yiyorlar mı bilmiyorum. Bugün hep birlikte bunu deneyeceğiz. Baksana abi ben bunu nasıl yiyeceğim ya? Allah'tan tırnaklarını kesmiş. Bu sana. <laughs> Hadi deneyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Eee kesin ya. Hı. Hep kemik. Normal mi? Ben şu an kemik yiyorum. Bitti galiba. Diyelim. Sana bir şey söyleyeyim mi? Çok güzel. Bokun içinde eriyorlardı. Ben de yiyorum. İnanabiliyor musun? Bunun kemiklerini yemeyeceğim. Kemikleri giriyor ağzıma. Acı sanırım. Kemikleri de yedim. Size bir şey söyleyeyim mi? Bence çok güzel. Hemen hemen etle aynı. O zaman ne diyoruz? Kapat. Böyle manyak videolar için kanalıma abone ol. Videomu beğen. Haydi görüşürüz.